Şimdi bunları kemer yapacağız. Bu köpek kayışı bu. Boncuk diziyorsun buna. Çan takıyorsun. Çantası veriyorsun. El işleri bunlar. Bunlar kendi elimizden işte işliyoruz, yapıyoruz, veriyoruz.
Sağlıklı.
Daha sağlam, daha sağlıklı, sağlam olduğu için. Dükkan malı sağlamdır diye tercih buraya yapılıyor yani. İnsanlar deriyi tercih ediyorlar yani. De- deri olursa daha güzel olur diye. Bunun için burada satış yapıp satılıyor. Bu yular hayvan yuları bu. Dolamalı.
Hangi hayvanda kullanılıyor?
Eşek, at, bunlar da kullanılır bunlar.
Bunlar da hakiki deri.
Hakiki deri.
kırk yıldır bu işi yapıyorsun. Ee, herhalde çırağın yok.
Çırak yok, çırak yetişmiyor. Ye- Yok, çırak veren de yok. Yetişmiyor gerçi, tamam. Bizim işçilik de öldü. Yani yok, iş de yok. Sanayiden dolayı şehirleşme başladı. Olmuyor, olmuyor yani, geçti. Saraççılık kemerdir, yulardır, paldım aşırtma, hamut. Hani hayvanlara hamut yapıyorsun, insanlara kemer yapıyorsun. Hani işte av çantasıdır. Bunları hepsini yaptık, yakıştırdık. Tamam gerek bizim işler bitti. Ha şimdi Çanakkale'den geldiler, köpek kayışı yaptırdılar.
Herkes de bilmez.
Bilmez herkes, buna gençlik bilmez yani bunları. Çanakkale'de bilmeyenler de var tabii.
Biz devam ediyoruz işte aynı bir şeye, aynı tempoda yani çalışmaya devam ediyoruz. Şükür Allah'ımıza şükür.
Kuvvetli.
Sağlığımız yerinde.
Mesleğe mi bağlıyorsun bu şeyi?
Me. Tabii mesleği bu dükkana bağlayayım kendimi yani. Kemer çabuk olur bunlar. Bunlar çabuk olur ama yani öyle uzun uzadı iş olmaz. Hamut vardır. Hamut sabahtan öğlene kadar anca bitirebilirsin. Kemer yarım saatte bitirirsin bir kemeri. Öyle ufak tefek işlere yapar şey olur yani. Ama hamut hayvandan boynuna geçen araba taşıyan.
Hamut nedir abi?
Arabaları götürüyor. Hayvan arabalarına.
At arabası.
At arabasına. Bunları götürüyor. Şey yapıyor. Çeki kayışları var. Çek kayışları. Bunlar hepsi öldü yani. Daha şimdi koyun kayışı, köpek kayışı böyle bunlar satılıyor yani. Öyle hamuttur, şeydir, yok yer kalmamış yani. Köylerde bitmiş yani. Gençlere hiçbir tavsiyem ama gençler karnını doyuramaz bundan. Biz bile kazanmıyoruz yani. Biz emekli olmasak belki bunu kazanmıyoruz yani. Çalışmamız hobi. Öyle para kazanan da iş ya yok öyle bir şey. Çan kayışlarının fiyatı on beş lira. Köpek kayışları on beş lira. Kemerle elli lira. Yularla yetmiş beş, yüz böyle gidiyor. Paldım açıtma yüz elli. En pahalı ürün şimdi bir hamutlu hava dört yüz lira. Götlük dört yüz lira.